Ben de sonra sana telefonu yaparım. 5'e kadar say. 5'e kadar say.
5, 6.
Yani sürekli kavgalarımız vardı. Bizi dışarıya attı çocuklarımızla beraber, çocuğumla beraber. Yağmur gününde. Evet, açtım. Evet, boşamak için açtım. İşte deprem gecesinde kavga ettik, tartıştık. Bizi dışarıya attı benle kızımı. Kızıma da hatta dedi sen onu nereye götürürsen götür, kreşte de okuyor musun, okutuyor musun, şey yapıyorsun, ne yapıyorsan yap. Ben o soğukta, yağmurda parkta kaldım kızımla beraber. Parkta kaldıktan sonra 2 saat sonra deprem oldu. Yani gideceğimiz yerimiz yoktu oradan. Kendim geldim Diyarbakır'ın otogarında bir gecede yattım. Ondan sonra Ankara şey için afet şeyini bölgesini müdürlerini aradım. Onlar bana yardımcı oldular. Ondan sonra dedi git valiliğe. Valilikten kaymakamlığa, kaymakamlıktan buraya beni getirdiler hocam. Yani sürekli kavgalarımız vardı. Ondan sonra biz hep sığınma evlerinde kaldık. Hakkari'de kaldım.
Hakkari'de.
Evet. İlk onunla kavga ettiğimiz Mersin'de kaldım. İşte dediğim gibi önce Malatya, sonra Mersin, sonra Hakkari'de kaldım. Ama sığınma evlerde de pek fazla hani şey değil, sağlıklı değil çocuklar için. Telefon yasak, şu yasak, çocuğum durmuyor. Bir de her bayan geliyor mesela, psikolojisi iyi değil. Oradan da çıkış yaptım.
Eşinizin öldüğünü nasıl öğrendiniz?
Zaten ben cumartesi günü duydum. Geçen cumartesi duydum. Evet, görümcelerimi anlattı. Tabii ki buna inanmak istemedim hani. Sonrasında avukata danıştım. Avukat da ben dedi git karakolda öğren, karakolda öğrendim. Yani üzüldüm açıkçası. Çok üzüldüm. Orada da biraz hani bu olayı duyduktan sonra hani ne kadar bana şiddet uygulasa da ne kadar şey yapsa da benim eşimdir sonuçta. Hani onun evin yemeğini yemişim sonuçta, markette beraber çalışmışız. Kötü günde, iyi günde tütün işleri yapmışız. Her işi de yapmışız. Yaptıktan sonra çok kötü oldum yani, hep ağlıyordum. Kızımdan hani çok şey yapıyorum hani. Diyor anne niye ağlıyorsun? Ben diyorum yok kızım ben ağlamıyorum, gözüme toz kaçtı. Öyle diyorum hocam. Onlar bana sahip çıktılar. Allah razı olsun devletimizden. Yani devletimizden olmasa yani perişanız. Yani her konuda bize yardım ediyorlar. Yemek olsun. Gerek her konuda yardımcı oluyorlar yani. Destek veriyorlar.
Hocam, hocam, ben büyüdüm.